Kocasından hamile kaldığı zaman illa kâne lâ mislül kâimi leyle ve sâim nâra. Gece sabaha kadar teheccüd, akşama kadar gündüz oruç vel gâzi fî Allah yolunda cihada çıkmış gazi gibi sevap alır. Görüyor musun kadınları? Sen de zannediyorsun ki kadınlar boşuna. Ve mâ min imrâetin ye'tiya talk illa kâne lâ bikülü talka itku neseme. Bir kadına doğum sancısı geldiği zaman her sancı vurduğunda bir köle azadı sevabı var. Ve bikulli radâ itku rakabe. Çocuğunu emzirdiği zaman her emzirmeye bir köle azadı var. Ama öyle göğsün bozulmasın diye dayanıyor bilmem süt tozuna. Ona sevap yok. Öyle şey olur mu, çocuk sütsüz kaldı ya? Feyda fetamet veledeha. Çocuğu sütten kesti. En çok ne zamana kadar kesmesi lazım? He? İki sene. İki seneden sonra süt emmesi caiz değil. Bizim adam da çıkmış, ben dört yaşına kadar emdim. Çüş. Olur mu öyle şey ya? Havleyni kamileyni. Kur'an'da ne diyor? Vel validatu. Bekara suresi. Anneler yurdu'ne evladehunne. Çocuklarını emzirecekler. Havleyni kamileyni. Tam iki sene. Limen erade entimme rıza. Önce kesse keser. Ama tam sonuna kadar hakkımı kullanayım diyen iki sene. Anladınız mı? Biliyor muydunuz bunu? Çoğunuz bilmiyorsunuzdur. He? E bilsek ne olacak hocam? Zaten anamız emzirirken biz mesul değildik ki. Çocuğu sütten kestiği vakit nâdâ münâdin mines-semâ. Gökten bir münadi kadına seslenir. Ey kadınlar cemaati, dinlesinler bunları. Sohbetleri dinlesinler. Bu evlilik kitabı deyip geçme bunda da. Neler yazılıyor? Eyyetüel mer'e. Ey kadın. Kad küfitil amel fîmâ madâ. Festenifil amele fîmâ bakiye. Bugüne kadar yaptığın günahların hepsi silindi. Defterin temizlendi. Ne yaptınsa yaptın, Allah kafi geldi. Yeniden defter açıldı, sıfırdan başla. Çocuğu sütten kesti mi aldığı müjde bu. Görüyor musun? Ayşe annemiz dedi ki kadû diyen nisâ'u hayran ketîrâ. Ya dedi bu kadınlara ne kadar müjde var ya Resulallah. Biz de siz, sana, size acımaya başladık dedi. Bu erkekler ne olacak dedi ya. Femâ bâlikum ya maşara rical. Ey erkekler dedi, size ne var sevap? Siz, siz dedi biz çok aldık dedi. Resul fedahike Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz gülmeye başladı. Ayşe annemizde ne kadar nazı var ya. Mâ min racülin ekade biyedi imraati yurâviduhâ. Bir adam hanımının elinden tutarsa, o sevgiyle, aşkla, muhabbetle elini tutsa illa keteballahu hasen. Allah bir sevap yazar. Ama öyle sevgili mevgili değil ha. Nasıl olsa evleneceğiz, şimdilik nişanlıyız. Öyle el tutulur mu? O ateş közü tutmuş gibi olursun. Ateş, cehennemde ateş cemresi tutmuş olursun.
Nişanlıyız da bilmem. Nişanlılık nedir? Nişanlı yabancıdır. Ha ya sokaktaki adam ha nişanlı. Nişanın ne alakası var İslam'da? Nişan sünnettir ama helal etmez. Fenane kucakladığı zaman hanımını feaşru hasenat on sevap. Feydâ kâne gayra mined dünya mâfiyâ. Cima edip cinsel birleşme yaptığı zaman bütün dünya ve içindekileri ona verilmekten ahirette daha fazla derece verilecek. Neden? Suyu helale döktüğü için. Haramdan sakındığı için. Feydâ kâmel yegtesil gusletmeye kalktığı zaman gusül icap etti. Lem yemurel mâ alâ şa'rat min cesedi. İllâ tuktevu lehu bi kulli katrin hasene. Vücuduna su değdiği zaman diyor, vücudundaki kıl başına her tüy kadar her damlaya bir sevap. Ve tümhânü seyyiye. Her damla şeye, tüye damla tüylerine uğradığı zaman bir günah silinir ve turfa'u derece, bir derecesi yükseltilir. Bu tüyü fazla olanlar yaşadı ha. Demiş ya, erkeğin kıllısı Ali'den demişler. Hazreti Ali Efendimiz çok tüylüydü, ilerisini demeyelim. Evet. Hazreti Ali Efendimiz de tüylüydü, onun için tüyü fazla olanlara da sevapta fazla var. Ve mâ yu'tâ bi gasli hayrun mined-dünya mâ fîhâ. Gusül abdesti aldığı vakit alacağı sevap dünya ve içindekiler onun olmaktan daha hayırlıdır. Gusül abdesti. Onun için üç kere güzel yıkanmak lazım, kuru yer bırakmamak lazım, böyle yalap şalap işler yapmamak lazım. Böyle suyu böyle şey yapıyor. Nedir bu ya, bu hareketler? Böyle, böyle. Su böyle her yere değer mi ya? Bunun sünneti var, edebi var. Abdest risalesi yazdık. Abdestin içinde gusül bölümü de var. Bir kitap okuyun be kardeşim. Nasıl guslediyorsunuz ya? Kuru yer kalırsa ne olacak? Cenabet geziyorsun. Namazın da boş. Ya bu abdest guslü bile doğru bilmesen ne olacak? O sonra ahirette hadi bakalım ne yaptın bugün için? Ne hazırladın? Bir şey yok. Yattım kalktım yedim içtim. Ne gusül ne namaz. Ve innallâhe azze ve celle yubâi bil melâike. Tekul, yekul, unzuru ila abdi. Allah meleklerine o kulunu gösterir ve onunla iftihar eder. Ey meleklerim bakın şu kuluma. Kâme fî leyletin kırra. Soğuk bir gecede kalktı. Yahtesilü minel cenabe. Cünüplükten yıkanıyor. Şimdi biraz, eskiden çok zordu bu iş tabii. Kalorifer gibi şeyler yok. Gece ev soğuyor. E kalkıyor e, gusüle, e, hava soğuk. Sıcak su böyle başında musluğu açıp akmıyor. Şimdi ne rahatlık, hala da adam yıkanmıyor ya. Yine de tabii gece insan bir üşüyor. Gusül alıyorsun, ediyorsun, biraz zahmet. Yeteyekkanu bi enni rabbu. Bu adam niçin kalktı gusletti diyor gecenin bir vakti? Ben onun Rabbiyim diye bana inandığı için diyor. Ben emrediyorum ona. İşhedû bi enni kad gafartu le. Ey meleklerim şahit olun, ben o kulumu affettim.
Ya keyfini yerine getiriyorsun, zevkini, ihtiyacını görüyorsun, bir de affoluyorsun. İşte İslam böyle güzelliktir. Ama İslam'ın dışında hayvan gibi yat aşağı. Ye iç yat aşağı, hayvan gibi. Vellezîne keferû, o kafirler var ya, yetemetteûne ve yekulûn, zevklenirler, keyiflenirler, yerler içerler diyor Kur'an. Kemâ te'külül en'âm, davarlar yediği gibi diyor. Ve nâru mesvellehum, gidecekleri yer ateştir diyor. İnsan